Selamün aleyküm. Ben Seferoğlu. 9 Nisan 2021. Arkadaşlar, bu görüntüleri evimin penceresinden çekiyorum. Bugün hava karla karışık. Yağmur yağıyor. Bu kuşlar sabahtan beri bu tellerde duruyorlar. Bu kuşların ne kuş olduğunu bilemedim. Sizlere soruyorum. Arı kuşu diyen var, ebabil diyen var. Bilemedim, uçtular. Tekrar gelirler. Gördüğünüz gibi. Uçuyorlar, tekrar geliyorlar. Ama bir uzağa gitmiyorlar. Bunun ne kuş olduğunu, bunların ne kuşlar olduğunu bilemedik. Biraz yaklaştırıyorum. Kuşlar bunlar. Gördüğünüz gibi. Bilen arkadaşlar lütfen yorumlara yazarsa memnun olurum. Gördüğünüz gibi binlerce var. Geziyorlar, geliyorlar, tekrar konuyorlar. Ama köyde burayı tercih ediyorlar. Bilen arkadaşlar lütfen yoruma yazsınlar.